Gün gelir, insanlar cesaretlerini yitirebilir. Dostlarına sırt çevirebilir ve tüm kardeşlik bağlarını koparabilir. Ama bugün o gün değil. Düşmanın zaferi ve harap olmuş siperler her insan çağının çöküşünü. Ama o gün bugün değil. Bugün savaşacağız.
Geçmişten korkunuz niye? Isildur'un varisisiniz. Ama Isildur değilsiniz. Onun kaderiyle bağlı değilsiniz.
Her şeye karışan, sabahtan akşama kadar kapımı çalan bu akrabalardan uzaklaşmak istiyorum artık. Dağları görmek istiyorum yine. Dağları Gandalf. Daha sonra da kitabımı bitirecek sakin bir yer.
Mordor'a elimizi kolumuzu sallayıp giremeyiz. Kara kapılarını sadece orklar beklemez. Orada hiç uyumayan bir şey var. Üstelik koca göz. Hep tetiktedir.
Neden şarkılarınız sarayıma uygun olmasın ki? Bana şarkı söyle.
Yüzük bu şekilde böyle bizim tarafımızdan yok edilemez Gloin'in oğlu Gimli. Yüzük Hükümdağ ateşinde dövüldü. Sadece orada yok edilebilir.
Saruman kralın aklını zehirleyip bu toprakların efendiliğini istiyor. Yanımdakiler Rohan'a sadık olanlardır. Onlardır ki sürdüler bizi.
Gafil avlanmışlar. Silahsızlarmış. Artık vahşiler Batı Hal'da kol geziyor, yakıp yıkıyor. Evleri, ahırları, ağaçları.
En önemli şahsiyetlerden birini unuttun. Yiğit Samwise. Sam'den biraz daha bahset. Sam olmasa Frodo oraya gidemezdi.
Her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük, varlıkların en arifi, en zarifi olan ölümsüz elflere verilmişti. Yedisi, mahir madenciler ve zanaatkarlar olan dağların derinliklerinde yaşayan cücelere. Dokuz yüzük, varlıklar arasında güce en düşkün olan insan ırkına bahşedilmişti.
Karanlık aldı beni. Ve hem düşünceden hem zamandan azade kaldım. Yıldızlar devrettiler tepemde. Her gün dünya üzerindeki bir ömür kadardı.
Lakin işin nihayeti bu değildi. Yeniden içimde hayat hissettim.
Bu hiç duyulmamış bir şey. Elf yer altına girecek de cüce buna cesaret edemeyecek ha. <laughs> Görmek nasip olmasın.
Smeagol hobbitlerden nefret ediyor. Smeagol onları ölü görmek istiyor. Göreceğiz. Smeagol bir kez yaptı. Bir kez daha yapabilir.
Çok adil konuştunuz efendim. Evet. Evet. Bu hokkabaz ortaya iş işten geçince çıkıyor. Latsbel takıyorum adını. Yani kara haber.
Ayrık Vadili Elrond'dan haber getirdim. Bir vakit elflerle insanlar arasında ittifak vardı. Yıllar önce omuz omuza ölmüştük. Şimdi sadakatimizi sunmaya geldik.
Yol kapatıldı. Yol ölüler tarafından kapatıldı. Ve yol ölülerin kontrolünde.
Yıldızlar örtülü. Doğuda kıpırdayan bir şey var. Uyumayan bir kötülük. Düşmanın gözü harekete geçti.
Yaşlı ormanı hatırladın mı? Erdiyar hududundaki. Millet suda ağaçların büyümesine ve canlanmasına neden olan bir şey olduğunu söyler.
Evet. Sadece halkıma yetecek kadar. Ama dev saraylarla kötü zamanlar için hiç şarkımız yok.
Aynı cenk hikayelerindeki gibi Bay Frodo. Yani ciddi hikayeler gibi. Tehlike ve karanlık içinde olanlardan. Bazen kendi sonunu bile bilmek istemezsin ya. Hani nasıl iyi olacak diye inanamazsın.
Dünya değişiyor. Kimde Mordor'la Isengard'ın ordularına karşı koyacak güç var? Sauron'la Saruman'a, iki kulenin birleşmesinin kudretine kim dayanır?
Bu kaleye kayaya çarpan sular gibi çarpacaklar. Saruman'ın ordusu yakıp yıkacak. Bunu daha önce de gördük. Her şey yeniden ekilir, evler yeniden yapılır.